Hepinize merhaba arkadaşlar, ben MilyonDolar. Evet arkadaşlar, bugün Ferrari'mizi takas etmeye çalışacağız. Önce bir arabalarımızı, arabalarımı göstereyim. Şöyle. Bu önce Chrome Jant. Full coin dedi zaten, anlamışsınızdır. Bunu da daha yeni aldım. otuz bin liraya, doksan bin lira aracın kendisi. Takas edeceğimiz araba bu Ferrari. Burada kartalımız var. Burada full chrome bir B M W'miz var. Burada emektar B M W'miz. Burada da drag aracımız var. Evet, bununla toplam iki bin beş yüz coin kastım. Sonra gittim B M W M sekiz aldım. Sonra i yediyi de takas ettim. i yediyi de bununla takas ettim. Şimdi bunu, bunu neyle takas edeceğiz onu da söyleyeyim. B M W M beş beş bin coin. Bu on bin coin tabi. Ama onun iki bin H P olması lazım. iki bin beş yüz falan. B M W yedi de olur. Onun da bin beş yüz iki bin falan. Onlara uyarım. Onun dışındakileri mi? Veya on bin coin'lik herhangi bir araç da olabilir. Bilmiyorum hiç, ne yapayım. Hadi hadi. Tamam. Önce kimse pazara gitmeden önce şurada bir araştırayım. Hmm. Emre değil. Anladığım kadarıyla Mercedes seven çok. Tamam, barut. Aha. on bin coin'lik farklı bir araç. Ben hemen takası gönderiyorum. Hayır. Aa. Bakın. Ben nedense bunu pek sevemedim ya. Bunun kalkıp sesini dinleyin. Ha, bir, bir tiz bir sesi var. Bir rahatsız ediyor. Bilmiyorum hiç neredeyim. Abi yamuldu araç ya. Ay. Bu ne oğlum?
Ha. Reis koymuş ortaya on bin coin'lik aracını herhalde. Başka reis de benim ama. <laughs> Şöyle bir bakayım. İyi değil abi ya. Corvette geldi. Corvette'in önünü kes-, keseceğim. Ağlamayacaksın kardeş. Şöyle mesajlardan bakalım. Corvette takas yapmak istiyor ama iki bin beş yüz coin ben reddettim. beş bin coin olsaydı belki kabul edebilirdim. Lan çekil. Tun, tun, Tunahan takas. Dur. Tunahan. Tunahan takas. Tunahan takas. Belki böyle kabul eder. Aa. <laughs> altı yüz dokuz mu? altı yüz dokuz mu? Bekleyin lan. Ben şimdi buraya yolu tık-, tıkayacağım. Ha. Aa bak olay şu. Onun on bin coin'lik aracının B M W olması. Bütün olay bunda. Bu oyunda B M W'yi öyle yani seviyorlar ki. Mesela hani şöyle düşünün. B M W yedi bu araçtan kat kat kötü. Nasıl desem? Mesela parayla bin coin al, almış parası hani B M W i yedi. Yine de adam takas etti. Bu on bin coin. Hani hiç para harcamadan yapmak istiyorsan dört ay çalışman lazım. <laughs> Neyle çalışıyorsun tipe? Hocam buradan bize yemek çıkmaz herhalde ya. Ben gidiyorum başka odaya. Ay. <coughs> Oğlum bak şu sağ alttaki e, nasıl desem paralı araçlardan istiyorum ya. Onlar bir gelse aslında takas edilebilir. Hem par hem paralı hem çok pahalı da değil parası. Hem de seviliyor, anladın mı? Aslında o harbi jipimiz ama çok güzel. Şöyle bir sağdan bakıyorum da. Daha yeniki sunucunun aynısı abi bu ya. Daha yeniki sunucuya düştük. Jos. M dördü var. Yok abi ya. Yok abi yok. Hani nasıl desem. Bizim araç herhalde bin coinliklerden en kötüsü, on bin coinliklerden en kötüsü olabilir. Adam da büyük ihtimalle i yediyi takas ederken pek sev sevmiyordu bunu. Abi neden bilmiyorum. Niye sevilmiyor da bir. <clears throat> Şimdi bak en sona geldim. on bin coinlikler burada. Ama şunlara bir baksana bak, süper spor zaten. Bu süper spor. Şu da süper spor. <clears throat> Bunları zaten geçtim bak şu da. Hani bak hepsinin yapımı aynı, böyle öne eğik var. Bak. Şu üçü ya, şu üçü bak. Anladın mı? Bizim araba bu mesela. Hani bu da güzel de şu ne alaka, ben onu çözemedim. <laughs> Ha ben bak şu üçünü pek sevmedim. Hadi bizimki en iyileri arasından bu üçünün. Ama onun dışında şunlar falan gelirse direkt takas kabul ederim. Hani hiç acımam. O, o B M W'yi özellikle çok istiyorum. Çünkü B M W. Hani <laughs> ama o pek anlaşılmayabilir ya arkasındaki tel falan. O yüzden onu istemiyorum. Ben de bir karar değil var ya. Bu ne lan? Bu oyun artık öyle bir bug'a girdi ki burada bir satılık araba görüyor. Alamıyoruz da. Bozkurt. İnsanı.
Bak bunlar professional olmuş. Tunahan. Tunhan. Su. Aha. Hadi ne olur. <laughs> Hadi koçum benim, kabul edersin. Abi çok gerginim ya. Şunlara da bakalım, belki bunların arasından iyi bir şey olan vardı. Yok. Su takas. Su takas. Tamam. Oğlum su diye isim mi olur lan? Satılık i yedi var. Çizimlerde takaslık eğirli i yedi. S i yedi var. Eğirli dört yüz elli sekiz sekiz yüz on iki mevcut. Ben anlamadım. <laughs> Bana ver. Abi ben şu chat'i bir kapatayım ya. Hıtmen. Tamam oğlum, sakin ol. <laughs> Ya ben şunu Tunağına bir tane daha atacağım ya. Oyuncu teklifinizi reddetti. Abi hayır, benim anlamadım. Harbiden en tutulmayan on bin coinlik araç bende mi ya? <laughs> He, bu polismiş. Birader ya takasımı kabul edeceksin. <laughs> Oğlum bunun turboları önde falan çok iyi araç ya. Vallahi bir daha çıkarım ha, sinir etme. Bak iniyorum. Oğlum üç tane on bin coinlik araç var. Bir tane var ya i yedi gelse hepsi de i yedi hastası olsa yemin ediyorum. <laughs> Hangisini alacağını şaşırır ya. Ya kardeş sıkıntılı mısın ha? Ne bu şiddet bu celal? <laughs> Herhalde tek sunroofu olan araba bu. on bin coin'lik B M W. Sunroof'u bir daha açmış terbiyesiz. Oğlum Şampiyonlar Ligi gibi. Kanka ama bak bizimkinde de hiçbir şey olmayan bir şey var bak, gözlerini görüyor musunuz? Kaçıyor yapıyor. Abi su baka kaldı. Aa, çok susamış. <laughs> Çok komik. Hocam şunu bir al, şunu bir al abi. Bak ya. Bu dünya burada bitiyor. Başlarım dünyasına da ben bitirecek bir yer alayım. Arayayım. Hocam herkes bakıyorum da on bin coin'lik aracını alıyor. Ço- çoğunlukla böyle yapıyorlar. Adam böyle alıyor, tamam mı, on bin coin'lik sıfırda. Onu alıyor, eviriyor, çeviriyor. Mesela hani modifiye falan çekiyor. İyi bir şey haline getirince tamam. Aslında o B M W'li olan daha yeni almış herhalde. O hiçbir şey yapmamış. Bizimkinde göz var. <laughs> Bak gözümüzde. Ben bunu yarınki videoda bir modifiye çekerim yarınki videoya kadar. Şimdilik video bu kadar. Şimdi şurada bitireyim. Aa. Neyse. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.